Kızım bırak yerim ben. İyi yapmışsınız bak. Hava almışsınızdır.
İyi de benim aklım sende kaldı ama. Bir daha böyle seni bırakıp dışarı çıkmak istemiyorum ben.
Hiç aklınız falan kalmasın. Evime gelmişim. Bir de uyku çektim vallahi mis gibi.
Oo, 2 saat uyudu valla.
Efendim patron. Tamam tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu oğlum?
Önemli bir şey değil anne. Ben hemen döneceğim.
Hazır Kemal gitmişken...
Heh, bomba geliyor işte.
Kızım benim yüzümden düğününüz de yarım kaldı.
Anne, seninle ne ilgisi var?
Olsun. Öyle ya da böyle. Yarım kaldı. Şu imzayı atmış olsaydınız hiç olmazsa. O da kaldı. Bak işte ev. Odanız da hazır. Ben diyorum ki şu nikah işini bir an evvel halledelim artık.
Anne, ya sen iyileş de bunları sonra konuşuruz.
İyiyim işte kızım ben. Siz burada olduktan sonra bana iş mi düşer?
Olsun. Sonra konuşuruz biz.
Ne sonrası? Sonrası morası yok. Bugün varız, yarın başımıza ne geleceği belli mi?
Anne.
Aa, yeter artık. Ben mürüvvetinizi görmek istiyorum. Geciktirmenin bir alemi yok. Bir an evvel yapalım nikahınızı. Kemal'e de söyleyeceğim. Alsın bir yeni nikah günü. Bir an evvel bitirelim bu işi. Tamam mı? Tamam mı dedim Bahar?
Tamam değil anne. Olmaz.
Aa, abla.
Ne demek olmaz Bahar? Eviniz, odanız, her şeyiniz hazır. Ha sen yeniden düğün isterim falan diyorsan onu da konuşuruz Kemal'le. Ama bu nikah işini